Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çakma bir Minecraft buldum. Onu oynayacağız. Eleştireceğiz. Onu kırabiliyoruz mu? Hop kız. Ha, kırabiliyoruz. Bak bu güzel oldu. Arkadaşlar bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolara like atarsanız çok sevinirim. Şu an kırmızı. Şuraya şöyle girebiliyor mu? Arkadaşlar köprü yapıyorum. Şuradan da şöyle gelemiyor mu? Hı. Bu ne ya? Hı. Şöyle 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 yapak. Evet arkadaşlar, bir tane yere vardık. Böyle manzarasına bir bakalım. Ana bizim ev şurada. Yok ama bizim evde. Ha ya. Ah, bizim ev buradaymış. Ama, ama o da güzel ha. Envantere nasıl giriyoruz onu bilmiyorum. Bir öğrensen. Dünya sınırlı sanırım. Minecraft'taki gibi herhalde bilemeyiz. Aynen sınırlı. Ama büyük mü büyük. Envantere nasıl giriyoruz? Yok. Ne diyor lan? Watch the Caps Lock. İşe yaramıyor. Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bu. Bu, bu, bu. Ne oluyor lan? Oha. Adamın birisi geldi. Selam de lan. Arkadaşlar bir dakika. Geldik arkadaşım. Arkadaşlar. Arkadaşım arkadaşım. Adam nereye gitti lan? Ne işe yaradığını anlamadım. Ama olsun. Çıkalım. Bizim deli adam nerede? Adama ruhumuzu verdik. Evimize gidelim bakalım. Evimizde var dedi. Oğlum oyunda harita bile yok ya. Ağaçlık alan ya.
Hayır ya. Ya bu suya düştük mü her şey dert ya. Hı. Bakayım burada ne olacak? Şöyle. Oh. Ne oluyor lan? İyi misin birader? Bizi git götür. Git götür. Sevgiline götür. Tamam. Sen artık bizim yeni koruyucumuzsun. Cino. Senin adın artık Chico. Ya da Cino. Tamam Chico. Tamam Chico olsun. Neyse arkadaşlar. Videomuz öyleydi. Kanala abone olursanız. Aa kardeşleri de geldi. Kanala abone olursanız görüşmek üzere. Bay bay. Dur senin adına Liko diyeyim. Niye Liko diyeyim? Senin adına da yok. Hemen karıştırdım. Senin adına da Nane diyeyim. Senin adına Deli Ali diyeyim. Tamam hadi bay bay.